Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine yeni bir oyunla karşınızdayım. Tamamen Türk yapımı, yine bağımsız bir oyun arkadaşlar. Hemen sizleri daha fazla bekletmeden yeni oyun diyorum. Telefon çalıyor.
dokuz yüz on bir acil durumunuz nedir?
Yardım edin lütfen. Herkes ölü. Evimde bir şey var. Beni izliyor.
Sakin olun hanımefendi, nerede olduğunuzu söyleyebilir misiniz?
Büyük ihtimalle biz polisiz.
Evimde. Ama ama bir şey var. O şey, o garip e, yaratık.
Siz yalnız mısınız? Evin içinde kimse var mı?
Yalnızım ama o var. O bozulmuş yaratık hepsini öldürdü. Beni de öldürecek.
Tamam, sakin olun. Ekip hemen yolda. Kapıları kilitleyin, pencereleri kapatın. Nerede duruyorsunuz?
Üst katta tuvaletteyim.
Evet, ekibi yolluyoruz.
Lütfen hızlı olun.
Kendinizi güvende tutmaya çalışın. Bizimle iletişimde kalın.
Beni gördü. Yanıma geliyor. Yardım edin. Aa!
Hanımefendi, beni duyuyor musunuz? Hanımefendi! Siktir. Ekip zamanında varamaz. Bu işi direkt ben halledeyim.
Yapma oğlum. Evet, yine burnumuzu bir belaya sokacağız. Biz gidiyoruz demek ki. Bu arada arkadaşlar, biliyorsunuz genellikle korku oyunları yayınlıyorum ve illüzyon numaraları üretiyorum. Bu da orta seviye bir korkuymuş. E, yorumlarda okuduğum kadarıyla. E, çoğunlukla da e, oynanmayan bir oyun. Şimdi biz deneyeceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek. E, kadının başına bir yaratık mı saldırdı, ne olduysa. Bu arada videoyu beğenirseniz, takipte değilseniz de takibe alırsanız teşekkür ederim. Onur duyarım. Evet, şu anda e, kapı sesleri geliyor.
Kapı açık. Burada bir gariplik var. Tetikte olsam iyi olur.
Evet, tetikte olsam iyi olur diyoruz ama henüz ekran gelmedi. Yine başımızı nasıl bir belaya sokacağız göreceğiz. Kendimizi böyle bir evin içinde buluyoruz. Yukarı çıkıp banyoyu kontrol edeceğim. Yukarıda banyo varmış. Şu anda oyun bizi o şekilde yönlendiriyor. Burası neymiş? Mutfak mı? Mutfak. Banyo olsa olsa. Evet, banyo. Yerde kan izi mi var? Allah. Ne oluyor be? Anam yetişememişiz. Anam yetişememişiz. Kadını öldürmüşler.
Burada bir anahtar aldık. Bedroom key. Bir anahtar aldık. Yalnız kadını öldürmüşler. Allah. Bu bizlik değil hocam. Bu bizlik değil. Ee, diğer ekipleri arayamıyor muyuz? Ulan bizim araba bu galiba. E niye tek gelmişiz mal gibi? Allahu Ekber. Evet, aynalar, aynalara küsüz arkadaşlar. Görünmüyoruz aynalarda. Neye benzediğimiz de belli değil. Hadi buyur. E ne yapacağız şimdi? Yani şu an etrafımı incelemem gerekiyor. Yetişememişiz ki ağam. Bu ne? Aç, açılmıyor. Anahtarın yanında. Kadının yan- aldık ya onu. Ha, tamam, şimdi açıldı. Yatak odası yine şifreli bir yer. Dur bakayım. Deniyorum. Şansımı her zaman denerim. Nerede? Açılmaz ki. Bir günde tutsun şu rakam ya. Bir şifre arayacağız büyük ihtimalle. Kap çekmeceler açılmıyor. Buralar yok. Kıyafetlerde herhangi bir şifre. Allah Allah. Şu ne? Tarak vesaire. Yok, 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 yok. Maalesef. Neymiş? Abi hani bu Türkçeydi? Ha. Kahvaltı için malzemeleri hazırlayın. Çocuk çocukların çantaları. Oğlum garip bir ses geliyor bak. Çocukların çantalarını kontrol edin. Kitap, defter, su şişesi. Bu günlük rutin ya. David için kahve yapın. Üst kattaki bilmem ne odaları. Allah Allah. Aha. elli yedi otuz dört. Abi şifre belli oldu. elli yedi otuz dört. Hemen elli yedi otuz dört. Bismillah. Ne oluyor be? Oğlum açılsana, elli yedi otuz dört girdik ya. Heh. Bismillah. Bu ne lan? Yaratık dediği bu mu acaba? Bu Bu ne abi? Aklımı kaybediyorum. Önlem almam lazım. Burada bir şey yok. E şu kap. Abi buraya bir şey bulmamız gerekiyor galiba. Yok. Bu kapıyı açmak için buraya bir şey bulmamız gerekiyor. Anlaşıldı.
Evet, oyunun ismi şu anda bu kağıtta yazıyor. Bir deneyle ilgili bir şey olmuş ama anlamadım. Şu anda polis kartını aldık. Güvenlik kartı mı? Ha, güvenlik kartını aldık. Demek ki yine kartla bir yeri açmamız gerekecek. Burada herhalde başka bir şey yok hocam. Oğlum biz dedektif miyiz, polis miyiz belli de değil ya. Ha? Başka bir şey. Ne bu? Gizli deney raporu. kırk dokuz proje özeti, ilerleme raporu, amaç. E, abi anlamadığım dilde bir şeyler yazıyorsunuz. Güvenlik uygulamalarında verimlilik açısından önemli potansiyele sahiptir. Deney özeti, konu kodu falan yapısı, psikolojik, fiziksel özelliklerle ciddi anormallikleri kaydetmiştir falan filan. Anlamadığım dilde vazgeçtim, okumayacağım. Ben hiç anlamayacağım bu işi çünkü. İyi, burada bir güvenlik kartı aldık abi. Devam etmem gerekiyor mu? Bilemedim ki. Şu anda etrafı şöyle bir gezeyim, bir araştırayım. He? Kapılar falan açılmıyor. Anam yine bir ses geliyor ama tövbe. Aha. Elektrik sigortalardan ikisi yok. Bir tane var. Diğer ikisi yok. Demek ki biz buraya bir aha açalım bakalım. Hop. Kablo buraya doğru geliyor da. Bak. Bismillah. Ne oldu lan? Kitaplar düştü. Hocam. Allah Allah. Aha, kitaplar kayboluyor. Bir şeyler oluyor ama anlamadım. Şimdi o kablo buraya doğru geliyor arkadaşlar. Ama açılmıyor. Demek ki o sigortaları oraya koyunca burası açılacak. Evet, sigorta mı aramamız gerekiyor abi? Çekmeceler boş. Bir de sigorta çıktı başımıza, iyi mi? Bak o sigortayı bulursak şu kabloları takip ederek şeye gelebiliyoruz. Şuraya. Daha iki tane sigorta bul diyor zaten. Bak iki tane yazıyor. Okey. Sigorta da arayacağız. Şurada açmadığımız bir kapı var. Bir de şuraya bir girelim bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Bu bir tane çocuk odası galiba. Ha, şu kapı açılıyor mu? Yok. Aha, anam bismillah, ne oluyor lan? Aa, topu alabiliyoruz.
<laughs> Neyse. Bu ne lan? Sigorta mı lan bu? Aa, envarteli alamıyoruz. Aa. Sigorta dur. Neredeydi o sigorta yeri? Ha şurada. Kablo. Ha. Tamam. Ha koyduk vallahi. Oyun kaydedildi. E açıldı mı kapı? Yok. Nerede? Bir tane daha bulmamız lazım. Biri bulduk. Abi ben buralara her yere baktım artık sanırsam bir şey yok. Bir aşağı kata mı insem? Bakmadığımız yer kaldı mı ki burada ya? Şöyle yine bir dolaşayım abi. Ne olur ne olur. Oğlum bir şeyler oluyor. Bak kendi kendine bir şeyler aktivite oluyor. Garip garip sesler geliyor ağam. Vallahi eksik bir yer var sanki ya. Ha? Tamam şu kapı için bir tane bulacağız. Bir şey bulacağız ama ne bulacağız bilmiyorum. Neyse aşağı kata bir bakayım ben. Sıra geldi aşağı katı dolaşmaya. Hocam orada biri yatıyor. Ne oluyor lan? Dayı. Aa öldürmüşler. Bir tane kadın cesedi, bir tane erkek cesedi. Allah Allah. Açılıyor mu burada bir şeyler var mı? Ha? Sarah Williams, Jack, Emily, David. Abi bunlar bir aileymiş. Karı kocayı bulduk sanırsam. He? Kadın ölmüştü. Lavaboda, erkek burada. Var burada bir halt var. Arkasında bir şey var mı? Yok. Tamam dur. Şimdi biri burada ölü. Sanırsam dört kişilik bir aile yemek yemişler. Sanırım akşam yemeği pek iyi geçmedi. Evet. Bir saldırıya maldırıya bir şeye uğramış bunlar ya. Ha? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor burada ya? Çıkabiliyor muyuz hocam? Yeter. Tamam artık ekip gelsin. Ben şeyleri buldum. Açılmıyor ki. Kapı. Bir anahtar daha bulduk. Bir yeri büyük ihtimalle açıyor abi. Da nereye açıyor? Oğlum bir ayak var orada. Ayda. Aa baba bu. Bak beyaz saçlı, gözleri açık gitmiş. Baba bu. Çocuk o. Bir de kız kaldı. Kızın cesedi nerede? Küçük.
Now, here's an emergency update from HelixGen Labs.
Acil durum güncellemesi.
Early this morning, an unexpected security breach occurred at their laboratory located outside the city.
Sabah erken saatlerinde şehrin dışında bulunan laboratuvardaki beklenmedik bir güvenlik ihlali meydana geldi.
While details have not been disclosed, authorities are advising local residents to remain vigilant and to contact security forces if they notice anything unusual.
Yetkililer. Allah Allah, bir şeyler oluyor abi. Bunları bir yaratık mı öldürmüş? Ne olmuş?
HelixGen Labs officials have reported that they are investigating the incident and working to bring the situation under control.
E, şu an haberlerde geçiyor.
Stay tuned for updates.
Bizi izlemeye devam edin. Abi bir şeyler olmuş burada, bir şeyler dönmüş de ne döndüğünü anlamadım. Aa, anahtar burayı aç. Yok, uymuyormuş. Uymuyor abi. E, açılmıyor mu? Aa, açılıyormuş zaten. Anahtar kullanmamıza gerek yokmuş ki. Burada da ölü var mı lan? Yok. Üst kattaki banyoda vardı. Burada yok. Açılıyor mu? Biz ne yapıyoruz ya? Aha. Bu kilitli abi. Bu, bu buna uyuyor mu? Bu da buna uymuyor. Demek ki buranın anahtarı başka. Tamam. Buranın anahtarı başka. Bu buna uymuyor. Buraya da bir anahtar bulacağız. Orada kesin bir şey var. Kesin bir şey var. Şimdi abi buna baktık. Buna baktık. Tamam artık yani buradan bir anahtar bulduk. O da nerenin Allah bilir. Yani bir şurası kaldı sanırsam. He? Sara'nın kimlik kartı. Ölen senin koyacağınız resimlerin ta içine sıçayım. Evet. Anahtar. Oo. Bu mu lan? Açıldı. Gene bodruma iniyoruz, Allah kahretsin. Şimdi bir şey diyeceğim. Aa, bunu almıştık. Evet, security kart demiştim ya, güvenlik kartı. Tamam. Açıldı. Bismillah. O az önce gördüğümüz varlık mı? Televizyon. Burada bir şeyler var. Aa. Aa, burada bir kaset. Koyduk. Açılsan oğlum. Açılmayacaksın mı? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor la? Ee, koyduk, niye çalışmıyor? Tamam.
Ha koymamışız ki. Allah'ım ya Rabbim. Ben ne diyorum niye çalışmıyor ya? Kaseti koymamışız ağam. Tamam şimdi oldu mu?
To eliminate Experiment forty-nine, use the Solaris and Excidium devices Devil.
Solaris cihazını geliştirmesini kullanın. İki tane cihaz
First, use the Solaris device to stun Experiment forty-nine. This device emits an intense burst of light, temporarily neutralizing it.
sersemletmek için. Evet bir az önce gördüğümüz varlığa bir sıkıyoruz ama yo.
Next, attach the Excidium device to the creature's body.
Sonra Exulitium
Once the device reaches one hundred percent power, activate a high-frequency sound bomb.
vücuda takacağız. O gördüğümüz yaratığa.
HelixGen Labs designed this technology to destroy the creature permanently.
Sonra bum. Evet şu anda
Follow the steps carefully and leave no detail overlooked.
adımları dikkatlice izleyin diyor. Bir dakika. Solaris he. Silahımız bu arkadaşlar. Yalnız envanteri nasıl açıyoruz? He tamam. yüzde yüz. Bununla yaratığa sıkacağız. Okey. Bu ne? Abi niye İngilizce yazıyor? Hani Türkçeydi bu? Abi İngilizcem yok ki benim. Ya bir yürü git Allah'ını seversen ya. Bu ne? Bize bir şeyin işaretini veriyor. üç tane anahtar lazımmış. Bak üç case. üç tane anahtar lazımmış. E biri bu mu? Bakayım. Yok biri bu değil. Şuna bakayım. Ha bak buraya bir çark. O kapı vardı ya, bir tane nokta vardı. Buraya bir tane çark bulacağız. Okey. O elektrikli kapı, bir tane sigorta bulup burayı açacağız. Orayı hatırlıyorum. Şunu da bir yerde gördüm ama ne olduğunu anlamadım. Bir şeyler var abi. Neyse. Devam edelim. Vallahi kafanıza sıkarım ha. Dur bakayım, ben bir yerde bir şey gördüm ama nerede ne gördüm? Oğlum bir şeyler mi dolaşıyor? Bir şeyler ah. Aa bak burası. Ee? Aa, aa bismillah. Sen nesin lan? Aa. Öldük. Bize saldırdı. Silah şey yapamadık ki. Anahtar geldi buraya. Allah yine geldi bu. Silah. Geber ulan. Öldü mü şimdi? E buna bir şey yapıyor muyuz? Bir daha sıkamıyorum çünkü yüzde dolması lazım. Sen şu anahtarı alıyorum. Anahtar var. O oğlum alsana. Aldık. Aa böyle taşıyarak mı gideceğiz? Neydi? Aşağı kattaydı. Bodrum.
Ya Rabbi. Oğlum o, onu öldürdük mü şimdi biz? Ama yok, ekstra bir bomba takmamız gerekiyordu. He, birini taktık. Şimdi neresi abi? Biz bu resmi yaptık. Şu ne var? Çark var. Buna çark bulacağız. Bir de şu sigortayı bulacağız. Biz burayı hiç araştırdık mı? Yok, araştırmadık. Şöyle bir araştıralım. Hiç bakmadık ki biz buraya. Oğlum gelecek diye kork. Ha vallahi çarkı da buldum. Dur bir dakika. Çarkı da bulduk da o yaratık gelirse ne yapacağız? Öldü değil mi o? Bilmiyorum ki. Neredeydi lan bunun yeri? Üst katta mıydı? Neredeydi ki bunun yeri? Yok be, aşağı bir aşağıdaydı galiba ya. Bak yine düştü bunlar. Oğlum aha geliyor. Bırak şunu. Silah. Allah, silah yok. Lan. Lan oğlum nasıl kaçacağız biz bundan? Havala kaçıyorum. Dur. Aa. Evet şimdi öldüğümüze göre tekrar başladık. Çark şuralarda bir yerdeydi.
Security breach occurred at their laboratory.
Şu çarkı hemen alayım. Evet aldık. Şimdi devam edelim aga. O kapıyı bulmam lazım. Üst kattaydı sanırsam.
Lab
En üst kattaydı. En üst kata bir çıkalım. Oğlum yürüsene.
Control.
Yürü bakayım.
Stay tuned for updates.
Neredeydi o kapı ya? Şurası mıydı? Evet şurası. Evet. Vallahi açtık. Aha bir anahtar daha bulduk. Bir anahtar daha bulduk da. Yalnız o yaratık gelecek diye korkuyorum. Ananı sik. Öz kaç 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 kaç. Kaç, ben o silahımı şimdi al, almam da ben sana göstereceğim birazdan. O silahımı bir alayım. Çok kötü önüme çıktı, korktum ya bir an. Öldürecek bizi ya. Şimdi aha takamadık. Lan. Oğlum. Dalga mı geçiyorsun lan? Ha. Taktık mı? Yok. Ee tak. Ya Rabbel Alemin. Dalga mı geçiyorsun benimle ya? Taksana oğlum. Heh takıldı. Şimdi burayı hallettik. Ee, bizim sigortayı bulmamız lazım. Sigortayı bulmamız lazım. Silahım ne alemde? Yüzde yüz. Oğlum karşıma çıkarsan. Gel buraya gel. Al senin Allah belanı versin. Dur lan ne oluyor? Ne oluyor? Oğlum tamam, envanterin sırası değil. Çık çık şuradan. Heh. Tamam. Şimdi ne yapacağız abi?
Bir dakika, bir sigorta daha var. Onu bulursak olay bitecek gibi geldi. Bir dakika, biz bir anahtar da aldık. Şurada bir yerde bir şey vardı. Ne derler adı? Bir tane dolap vardı açamadığımız. Neresiydi o ya? Anahtar da aldık. Bir bulabilirsem. Aa, yaratık yine orada. Geliyor, geliyor. Geliyor, geliyor. Ulan gelme. Ya geliyor ha. Şimdi arkadaşlar bir tane banyomuz vardı ya bizim. Şurayı açmak için. Aşağı katta bir yerdeydi o. Bulabilirsem inşallah. Neredeydi o banyo ya? Ha. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Gelme. Aha gelmiyor. <laughs> Rezil. Ha, o banyo işte burası. Ha. Şimdi oldu. Vallahi sigorta. Sigorta da bu, bir dakika. Bırak bakayım şunu şuraya. Silahım dolu musun lan? yüzde elli beş abi. Dur bakayım. Buradaysa hemen yine kapatırım. Yok, gitmiş. Gitmiş değil mi lan? Gitmiş. Şunu al bakayım. Şimdi sigorta girişi üst kattaydı sanırsam. Üstteydi herhalde. Şöyle gidelim. Nerede o kablolu yer? Kablolu yerimiz nerede? Burada değil. Heh. Hadi bismillah. Evet. Bu da tamam. Kapı açılmış olması lazım. Vallahi açılmış. Sonuncu anahtar da burada. Onu da aldık. Yine o yaratık gelirse karşıma ne yaparım ben? Şimdi hemen benim direkt şeye inmem lazım. Bodrum'a. Burada yok. Direkt Bodrum'a. Bodrum'a. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Geliyor yine, geliyor. Bir yerden geliyor o zalim. Şimdi. Evet, son anahtarı da getirdim hocam. Onu da koyduk. E ne oluyor? Vallahi aldık. Dur, o eksülüs müdür nedir? Onu aldık. Bunu o yaratığın üstüne. Yalnız biz dördüncü kızın cesedini hala bulamadık. Nerede o? Acaba bu yaratık mı o? Neredesin lan? Neredesin oğlum? Aha. Nerede?
Gel gel. Bomban hazır, gel. Ama neredesin? Bak şimdi ortaya çıkmıyor zalim. Tövbe. Yok. Abi sesi bir yerden geliyor ama nerede? Oğlum ben burada niye takılıyorum ikide bir? Gel gel. Al. Ee? Şimdi? Hani takmıyor muyuz? Yo, takmıyoruz. Niye? Oğlum envantere nasıl giriyorduk lan? Bir dakika abi. Envantere nasıl giriyorduk biz? Aa yok. Lan sigorta sigortamız hala duruyor mu bizde? Tövbe estağfurullah. Abi ben bu olayı çözemedim şu an. Ulan kalktı kalktı kalktı. Bir şey diyeceğim, ben olayı anlamadım şu an. Evet, şu anda tüm ayarlamalarımı yaptım. Şöyle hemen istediğim gibi Excelumisi cihazını alabiliyorum. Gördüğünüz gibi. Şöyle silahımı açıyorum. Okey. Şimdi hazırım arkadaşlar. Gel buraya. Şimdi hemen şunu yerleştirmem lazım. Yerleştirdim üstüne. Ne oldu? Kaçıyoruz. Geri sayım. Bum. Beyaz ışığı gördü. Evet, şu an ışık bizi de etkiledi galiba. Ayağa kalktık. Peki ne yapıyoruz? Çıkıyor muyuz? E biz üç tane ceset gördük ama kızı görmedik. Günlük gülistanlık ve nedense hiç takviye ekip gelmedi. Yani ne alaka? Neden? Neden? Hiçbir takviye ekip gelmedi. Şu anda çıkış yapıyorum. Bitti. Evet arkadaşlar. Bu Türk yapımı bir oyun. Tabii böyle e, bir önceki oynadığım oyunlar biraz daha korkunç. Bu orta seviye gerilim bir oyunuydu. Yani Türk yapımı olduğu için bize de oynamak düştü. Teşekkür ediyorum herkese. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın efendim. Görüşmek üzere.